Herkese merhaba. Yepyeni bir Minecraft Hardcore bölümüyle karşınızdayım. Hatırlıyorsanız eğer bir önceki bölümümde Minecraft sürekli kapanmıştı ve bir tane kapanışında Fraps değil, Audacity, yani ses kaydetme programı birden ses kaydetmek istemedi. Ve bu nedenle 7. dakikasından falan sonrası sadece Fraps görüntüleri ve benim eskiden yapmış olduğum bir şarkıydı. Onun için umarım o bölümü izlemişsinizdir. Eğer izlemediyseniz böyle bu bölümde bazı what the fuck olacaksınız böyle. Bu adam bunu yapmadı ki geçen bölümde falan olacaksınız. Çünkü o sıralarda bir sürü bir şey yapmıştım. Her neyse devam ediyorum. Ha, bu arada evimi de kaybettim. Ama malum koordinatları neydi? 380'e 400 müydü ne, öyle bir şey. Az önce bakmıştım, yine unuttum. Sabah mı akşam mıyız? Neyiz? O akşamız bir de, süper. Neyse şurada bir şeye başlayalım ya. Kazı yapalım bari. Hazır elimizde bir sürü boş zaman var. Torch yapalım biraz. O kadar coal toplamışız. He, bir de geçen bölümde bazılarınız fark etmiş. Ben kask, yani şu kaskımsı şey yapmaya çalışırken yanlışlıkla farkında olmadan etle yapmaya çalışmışım. Tabi öyle bir şey mümkün olmadığı için, bu arada galiba üstümde Enderman var, onun sesini duyuyorum. Öyle bir şey mümkün olmadığı için tabi beceremedim. Ben videoda bir yorum yapmıştım. Onun aynısını zaten bir sürü kişi yapmış. Ben kendimi orada Lady Gaga'ya benzetmiştim. Çünkü onun etli bir kostüm vardı. Ama zaten ben orada sesim olmasa bile siz benim yerime o yorumu yapmışsınız. O yüzden hepinize teşekkür ediyorum. Neyse, sabah olana kadar şurada biraz mayıncılık oynayalım. Mayıncılık değil de madencilik. Mayıncılık. O çok işe yarıyor, oraya koymam. Vallahi Enderman'in sesini duyuyorum. Elmander. Yarın da Fener Galatasaray derbisi var. Gerçi videoyu upload ettiğimde büyük ihtimal bugün Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Ben de eğer bilmiyorsanız Galatasaraylıyım. Tolga da öyle. Onun için biz ikimiz de Galatasaray'ı tutacağız. Ve onun, yani Galatasaray'ın yenmesi için yenmesini ümit edeceğiz. Ama kısmet bu futbol.
İyi olan kazansın diyorum buradan. Ama onun Galatasaray olmasını umuyorum. <laughs> Ha, ben yer altından evime doğru gideyim ya. Hangisi 380'de hatırlamıyorum. Ya Z ya X. X 380 ters tarafa gidiyormuşum zaten. Lan lan dur, mal oldum. Ha, şuradan çıkacağız. Peki. Şöyle çıkayım. Şimdi nereye doğru azalıyor? Şu yönde azalıyor galiba. Z'yi de 400'e indirmeye çalıştım. Aha. Vallahi hayatımda bu... Aa, şunu şey yapayım bari. Hayatımda bulmadığım kadar iron buldum. Bu hardcore oyun süresince. Ama yani hiçbir şikayetim yok. Niye olsun ki? <laughs> Şimdi ben bunu açık tutacağım. Garanti etmek için. Tamam. Hangi yön daha mantıklı? İkisi de azı. Tamam. Şöyle dümdüz ilerleyeceğim. Bodozlama. Şu yönde. Ha, al işte. Burada bile maden buluyorum ha. Ne kadar şanslı. Bu oyun yorumlama... Ay, bu hardcore serimde acayip şanslı serim. Öbür hardcore serimde... Lan. Hay Allah. Öbür hardcore serilerimde çok şanssızdım. Birinde aç kalıyordum. Birinde üstüme zombi düşüyordu, ölüyordum. Zaten iki tane yap. Birinde hatta combo böyle iki kere arka arkaya ölüyordum <laughs> galiba. Öyle bir şeyler hatırlıyorum. Oha. Gerçi niye iron'ı kullanmıyorum ki? Şu stone bitsin, iron'ı kullanacağım. Zaten istemediğim kadar iron'ım var. Yaparım biterse şu bir tane daha pickaxe. Şuradaki de bitti. Heh, tamam. Peki. Bir yerimde zombi var. Evet. Bir yerimde zombi var. Ama nerede?
Arkamda güzel müzik çalıyor. Allah, ödüm patladı ha. Oha. Evet. Pickaxe'i bitince ödü patlayan masum Sinan. Bir check edelim. Doğru yönde mi gidiyoruz? Aa. Bu bu yana doğru azalıyor. The fuck? Ne? Peki. Okay. X neyi gösteriyor? Hiçbir fikrim yok. Neyse, ben Z'ye doğru gideceğim. 380. Şuradan bir 300... Lan screenshot aldım. Şuradan bir 380 bulunca çıkayım dışarı. 4. Belki evimizin yanındayız. Belki de değiliz. 380'e yakın. Şimdi ben buradan çıkayım mı? Su. Aha. Hehe. Merhaba. Ben şöyle lan öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Hoppa Allah. Lan. Biraz sakin, suyun içindeyiz ya. Vallahi oha. Lan evimin kapısı yok. Lan ne yaptınız evime? Ya şerefsiz herifler ya. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Koşacağım. Allah, evimin için. Hello. Merhaba Sayın Creeper. Nasılsınız? Ben iyiyim. Seni hapsedeceğim lan buraya. Kal lan orada. Annem! Onu unuttum tabii, bunlar patlıyor. <laughs> Creeper'ların en önemli faktörünü unuttum. Lan. Ölüyor herkes. Ha burada bu arada neden burada suyun var diyorsanız eğer, şöyle ben düşündüm ki madem deniz yatağı yaptım, bari bu sefer deniz altı yatağı yapayım dedim. Bir sonraki akşam üstünde uyumayı deneyecektim. Tabii o akşam gelemedi daha. O şanslı akşam bu akşam olabilir. Dur, kapı neredeydi? Neyse, bir kapı daha yapalım şimdi hemen.
O şanslı akşam herhalde bu akşam olacak. Orada Creeper'ı ben öldüreceğim yoksa içime sinmeyecek ya. O siktir. Oha lan. Ya ne gareziniz var ya. Ben seni öldüreceğim canım. Benim içim rahat etmeyecek yoksa. Neredesin? Allah patlayacak zaten. O bitti. Gerçi suyun içinde patlayamıyor lan bunlar. Doğru. Öldüreyim. Patla lan. Sıkıysa patla lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Oba. Böyle yenerim seni. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Şimdi kim tıslıyor lan? Oba. Gunpowder'ımı da alırım. Böyle. Mis. Şimdi oha. Bayağı bir coal'umuz olmuş. Cam yap. Ya ben şuraları bir değiştireceğim. Tahta yapacağım ya. Bunu alabildiğine hepsini alıyorum. Alabildiğine hepsini alıyorum. Bu da güzel bir cümle. Şimdi Sayın Skeleton. O lan arkan dönük. Lan arkan dönük lan. İp falan var mı bende? Yok. Baba. Arkası dönük piçin. Bak önü mü dönük şimdi bak. Bak, bak aklını alacağım senin bak bak. Şimdi. Oha. Neyse. Şöyle gidelim. Şimdi buradan böyle çıkacağız. Suya kadar. Şuraya bir torch. Şimdi yaklaşık olarak hesaplarıma göre eğer buranın logaritmasını alırsam üstüm su ol. Al siktir. Matematiğim de iyidir ama <laughs> bu sefer olmadı. Gel lan piç lan. Oh yeah man, oh yeah. Böyle alırım. Biri geldi. Şöyle inelim.
Şurayı kapatalım. Şimdi ben buraya güvenmiyorum. Onun için şu şekil. Şöyle kapatıyorum. Biraz et yiyelim. Lan. Şimdi ne yapıyorduk? Ha. Şöyle. Karar da veremiyorum. Şöyle yapayım. O havada durdu. Şahitleri var. O bunun daha çok şahidi var ama. Gel. Ya bak gel bak sana şey göster. Gel sana şeker vereceğim gel. Gel. Tam bir derme çatma ev oldu ha. Yani içinden yapacağım biraz. Bu arada hatırlıyorsanız benim bir tavuğum vardı. Hatta geçen bölümde tabi sizin duyamadığınız kısmında diye hatırlıyorum. Galiba yoktu orası. Adı ne olsun diye sormuştum ama lan adı ne olsun diye sormuştum size. Ama ve lakin kapımın da olmadığı gibi büyük ihtimalle o tavuğumun patlayarak öldüğünü düşünüyorum. O yüzden çok üzgünüm. Ama artık bir koyunumuz var. Evet, bir kurt alana kadar bu koyunu besleyeceğim. Bu koyunumuzun adı ne olsun? Yorumlarda belirtin. Ve eğer yorumlarda beğendiğiniz bir isim olursa o yorumu likelamayı unutmayın. En çok like alan yorumu beğeneceğim. Eğer iki tane en çok like alan yorum varsa ve eşit sayıda like aldıysa ya da hiç böyle bir yorum yoksa ben kendi beğendiğimi seçeceğim. Ama ben seçişi size bırakıyorum.
Oha, bununla da zaten ben hep 4 kazarım. Lan! Vururum ha. Pıt. O çok kötü gözüküyor ya vallahi. Şuraları biraz da toparlayayım. Bir şey yürüyor. Senin de ben toplayayım. Hemencik şöyle. Getting wood. Daha önce açmamışım. Neyse. Offline oynuyorum şu anda bu arada. İnternetimde bir sorun var. İnternete giremiyorum. Gerçi giriyorum ama şu bilgisayarda bir sorun var. Mac'imde girdiğim zaman hızını en düşük böyle 28 falan megabit falan gösteriyor. Çünkü bayağı kuvvetli bir internetim var. Ama buradan girdiğim zaman 0.30 megabit olarak gösteriyor. Onun için yarın bu şey ona bir çözüm getireceğim. Yani sorunun nedenini bulmaya çalışacağım. Bir de bir ara bir bodrum kat yapacağım. Tavan arası falan yapacağım böyle. Güzel şeyler onlar. Allah, gece oluyor. Gece olmadan şurayı bir kapatmak lazım. Şuraya bir cam falan koyayım. Ne derler? Neydi? Güneş girmeyen eve doktor girer derler. Bu yüzden biz güneş almak lazım. Şimdi bir tek kapıdan dolayı aldığımız için malum. Bir yere bir cam yapmak lazım. Hadi hı. Hadi. He. Neyse, daha bir şeye benzemeye başladı. Şuraları da temizleyelim.
Ben o lan yine ödüm patladı ya. Hay Allah. Şeyimiz var mı iron? Ne? Hepsini harcadın mı? Allah Allah. Ha, peki. Biraz iron yapmak lazım. Lan buradan yapılmıyor. Şöyle. Bir arada bir cam yapayım. Bu arada sesin biraz yorgun geliyor falan diyebilirsiniz. Hissediyorum ben öyle geldiğini. Onun nedeni de bugün çok uzun bir gündü. Böyle bayağı eğlendim falan. O bakımdan arkadaşlarım vardı. O bakımdan biraz yorgunum. Saat o kadar geç değil, 11 falan. Ama her neyse. <laughs> Pek önemli değildi orası ama. Şeyim yok mu ya hiç wood? Var. Şunları da bir... Oba lan. Shift yerine caps lock'a basınca olmuyor tabi. Bunlar da çok yamuk kaldı ya. Ortada kaldılar. <laughs> Çok garip duruyor. <laughs> Şöyle yapayım.